Ülkemizin ana deprem kuşağı üzerinde bulunması ve son yıllarda yaşadığımız kayıplarımız deprem bilincini ve önlem almayı zorunlu hale getiriyor. Kale Sismik Yapı olarak sizlere içerisinde güvenle yaşayacağınız yaşam alanları oluşturuyoruz. Kale deprem odaları, çelik konstrüksiyon ve bariyer levhalarıyla güçlendirilmiş güvenli yaşam alanlarıdır. Evinizin herhangi bir odası ya da banyo, kiler gibi daha küçük alanlara uygulanabilir. İçeriden bakıldığında fark edilmez, yaşam alanınızı daraltmaz. Kale deprem odanızın beraberinde kurulumu yapılan Quake Alarm deprem sensörü, depremin dikey hareket eden öncü P dalgalarını, yatay hareket eden yıkıcı S dalgalarından saniyeler önce algılayarak sizi yüksek sesle uyarır. Bilinçli hareket etmeniz, güvenli alana geçerek sevdiklerinizle ilgilenebilmeniz için o çok değerli saniyeleri size kazandırır. Önlem almak hayat kurtarır. Eviniz, kaleniz olsun. Sistem, binanızın risk durumu, kurulumun yapılacağı alan ve kat yükü gibi birçok kriter göz önünde bulundurularak alanında uzman mühendislerimizce statik hesaplamalar yapılarak projelendirilir. Kale deprem odaları güvenliğin yanı sıra yaşam alanlarınıza estetik katar. Sistem, alt katman derinliği sayesinde gömme duvar dolapları, raflar, nişler gibi birçok dekoratif iç mekan tasarımına deprem sonrası içerisinde ilk yardım malzemeleri ve gıda maddeleri gibi yaşamsal ihtiyaçlarınızı saklayabileceğiniz gömme dolaplara olanak sağlar. Sistem kurulumunda opsiyonel olarak ısı ve ses yalıtımları uygulanabilir. Islak hacim uygulamalarında su yalıtımı, mekanik tesisat, seramik, kabin ve dolap kurulumları firmamızın hizmet kapsamındadır. Önlem almak hayat kurtarır. Eviniz, kaleniz olsun.